Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Shadow. Bugünkü videomuzda klan kuracağız.
Yok ya.
Evet.
Her zamanki gibi diyeceğim de ilk defa klan kuruyoruz. Aynen. Şimdi 500 abone özel arkadaşlar.
Solsa solsa her gün bayram olsa naynini naynini yan.
Klan kuracağım. Şöyle zaten benim bir tane klan vardı. İsmini değiştirelim şuradan. Klan yönetimi dedik kardeşim. Yeni klan ismi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Artı M yapıyorum. Klan ismi değiştirildi. Çok iyi. Şöyle şimdi şu hediyeleri falan toplayalım. Arkadaşlar klan herkese alıyorum. Haberiniz ola. Şimdi ben de ismimi bir değiştireyim yavaştan. Şöyle isim kartına bir geçelim. Nerede lan şu isim kartı? Aynen şurada bastım. Arkadaşlar herkes şöyle R2M koyacak. Bir de ilk harf büyük olacak isminizin. Şöyle Shadow. Koydum arkadaşlar. Bastım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Kardeşim gelmek isteyen varsa gelebilir, sıkıntı yok. Klanımız şöyle herkese açık. Kapımız herkese açık.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Duydum sen birine sevdalar.
Şöyle kaç seviyeyiz? 5'e doğru gidiyoruz. İyi iyi iyi. <clears throat> Arkadaşlar şimdi diğer klan üyelerini de çekelim. Şöyle kardeşim ismini değiştiren var mı bakalım. Oyuna gelin kardeşim. Şimdi oyuna giriyorlar. Adam bronz lan, adam ban yemiş. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz klanımızı da kurduk. Hayırlı olsun alırım kardeşim benim. Eyvallah. Şöyle klana katılmak isteyen herkes katılabilir dediğim gibi. 5 kere falan dedim bunu. Şöyle klan seviyemiz 4. 5 olacağız inşallah bu hafta içinde. Gelmeyen ayıp eder kardeşim, ne diyelim. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayan ayıp eder.
It's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why I.